Merhaba, bugün sizlerle sıcak çikolata topları yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Çikolata toplarını koyacağımız kağıt, çikolata altlıkları, üzerine, topların üzerini süslemek için e, süsler, bunları pasta malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz. Kristal tozu olabilir, renk renk e, şekerlemeler olabilir. Kuvertür çikolata. Bulamazsanız normal çikolatadan da yapabilirsiniz. Beyaz veya kakaolu çikolata olabilir. Beyaz top da olabilir, kakaolu top da olabilir. Ancak beyazın erimesi biraz daha problemli oluyor. Ka- e, çikolatayı kazımak için herhangi bir yere bulaştığında bir kazıyıcımız var. Bir silikon küremiz var. Topları yapacağımız. Topların içine koyacağımız kahve çeşitlerimiz var. Moka ve cappuccino olabilir, latte olabilir. Ben mocha'yı tercih edeceğim. Mokalı yapacağım. Şimdi çikolatamızı benmari usulü eriteceğiz ilk önce. Su dolu bir kabın, kaynayan bir kabın içine başka bir kap koyacağız. O kabın içine çikolataları koyacağız. Alttan ısınan suyla suya değmeden çikolatalar eriyecek. İçinde tencerenin gördüğünüz gibi borcam var. Eritiyorum çikolataları. Kusura bakmayın, kamera o açıyı almamış. Ben de sonradan fark ettim. Şimdi eriyen çikolatalarımızı silikon kürelerin içine sıvıyoruz. Her tarafına değecek şekilde. Bütün hep kürelerin içine sürdükten sonra biraz bekleyin hafif donmalarını. Eğer ince kalan yerleri varsa, delinecek gibi görünüyorlarsa e, oralara yama yapabilirsiniz. E, hiçbir problem olmuyor. Hepsine süreceğiz ve dolaba kaldıracağız. Aslında buzluk, buzluğunuzda yer varsa buzluk kısmında çok çabuk donuyor ama alt raflarda da olabilir ama donma süresi biraz daha uzun oluyor. Şimdi burada benim bir tane silikon e, kürem var. Ben onun için iki kere de yapacağım. Hem alt e, küreyi yapacağım hem üst küreyi yapıp birbirine daha sonra yapıştıracağım bunları. Ama sizin iki tane küreniz varsa ikisine de çikolataları koyup sıvayıp dolapta e, bekletip aynı anda yapabilirsiniz ikisini de.
Evet. Kenarlara yediriyoruz. Bazen yedirdiklerimiz ortaya akabiliyor. Biraz bekleyip ortadan kenarlara doğru tekrar sıvayacağız. Dondu. Buzdolabında ben beklettim. Dondu on beş yirmi dakikada ve çıkartıyorum. Çıkarması son derece kolay. Kırılmıyor çıkartırken, merak etmeyin. Ben hepsini çıkarttıktan sonra diğer kürelerin yapımına geçeceğim. Evet, yaptım. Burada yapılmışı var gibi oldu. Şimdi içlerine mokayı koyup alt küreye iç, e, mokayı koyacağım. Önce tavamızı kızdırıyorum. Bir tava kızdırıyorum. Tavaya e, yarım kürenin e, yüzeyini sürüyorum yapışsın diye. Bakın böyle sürüyorum. Ters çeviriyorum. İçine öteki küreyi de eritiyorum. Azıcık sürüyorum, düzleştiriyorum. Hem düzleşmiş oluyor kenarlarındaki tırtıklar. Şimdi içine mokayı koyacağım. İkisini birbirine kapatacağım şimdi. Bu açıdan da almamış kamera ama. Uçuca birbirine yapıştırıyorum. Son derece kolay yapışıyor. Çünkü ikisi de erimiş oluyor. Azıcık uçları eridiği için. Evet. Şimdi bir kupanın içine atıyoruz çikolata topumuzu ve üstüne kaynar süt döküyoruz. İnanılmaz derecede lezzetli bir şey ortaya çıkıyor. Ve afiyetle içiyoruz. Son derece lezzetli, yapması bir o kadar zevkli bir ürün. Çok beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Evet, yavaş yavaş eriyor çikolata içinde. Çikolata, e, süt kızgın değil, çok kızgın olmalı. Çünkü çikolata soğuk oluyor. Bir müddet soğutuyor sütü. Sıcaklığını azaltmaması için süt kaynar olmalı. Evet, afiyet olsun herkese.